A1 Capital'den herkese merhaba. Ben araştırma uzmanı Duygu Doran. Bugün fon yöneticisi Mustafa Bey ile birlikteyiz. Mustafa Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Merhaba, hoş buldum Duygu, nasılsın? <clears throat>
İyiyiz Mustafa Bey, gündemi takip ediyoruz. Biraz Türkiye için yoğun bir gündem var biliyorsunuz. Yani hem TCMB'nin bir faiz kararı olacak. Diğer taraftan da haftanın en önemli aslında olayı belki de borsanın da yakından takip ettiği Türkiye'nin gri listeden çıkıp çıkmayacağı belli olacak biliyorsunuz. Toplantı bugün başladı ve 2 gün sürecek. 26 Haziran 28 Haziran arasında buradan gelecek haberlere odaklandık. Tabii ki buradaki belirsizlik de Borsa İstanbul'u negatif etkiliyor. Haftanın başından beri baktığımızda bir isteksizlik var Borsa İstanbul'da. Alışlar zayıf kalırken satışlar biraz daha hızlandığını görüyoruz. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Önümüzdeki günlerde borsada nasıl bir seyir göreceğiz? İsterseniz çok kısa bir özetleyelim.
Valla Duygu, yani borsada iştah azalması var. Borsada şöyle baktığım zaman BIST 100 endeksine işte 1370'ten başlayan yükselişlerde şimdiye kadar bir desen olarak kabul ettiği bu yükseliş açısı, iştahı, momentumu bunların hepsini kaybetmiş durumda endeks. Yeni zirve oluşturmakta zorlandığını görüyoruz. Yani 11.000'li seviyelere geldikçe burada alım tarafında eksiklik hissediyoruz. Yani tahtalara baktığımızda endeks yan hisselerin zaten durumu belli. X30 endeksi hisselerinde taze para girişi yokluğunu hissediyoruz. Dolayısıyla endeks şu anda biraz daha yatay bir bant aralığında devam etmekte. Fakat bu seviyelerden bizim bir kataliste ihtiyacımız var. Yani ateşleyecek bir fitile ihtiyacımız var. Ama endeks bunu yaratamıyor. Hikayeleri yaratamıyor. Biraz bayatladı artık konuştuğumuz hikayeler. Bu anlamda işte gri listeden çıkma konusunda endekste ciddi bir beklenti var. Eğer bu olmazsa burada satışlar biraz daha derinleşir. Zaten hisselere baktığımızda, tahtalara baktığımızda ciddi bir hacim düşüşü var. Tahtalar boş, çok rahat alınıp satılamıyor. X30 endeksi dışındaki hisseler zaten çok kırılgan. Dolayısıyla bu kırılgan yapıyı biraz daha derinleştirebilir. Burada yeni alım aktivitesi görmekte biraz zorlanabiliriz. O yüzden hem zamanlama açısından hem de tabii ki önümüzdeki dönemde yabancı fonların girişi beklentisini taze tutması açısından gri listeden çıkıp çıkmayacağımız bence şu aşamada en önemli konu olacak. <clears throat> Yani Merkez Bankası toplantısından bahsettin. Merkez Bankası toplantısında işte bir artış beklemiyoruz. Olursa 100 bips bir artış olur en fazla. Bunların hepsi endekse nötr etkisi olur diye düşünüyorum ama gri listeden çıkmamız en azından burada zirveleri yeniden test etmemiz, bu zirveleri yukarı yönlü geçiyor olmamız ve şu artık 9800'lere yakın olan seviyelerden biraz uzaklaşmamız açısından gerekli yakıtı sağlayabilir. Kısa süreli de olsa bu alımları ilk önce yerli tarafta, daha sonra orta uzun vadede yabancı tarafında biraz daha ağırlıklı olarak görme ihtimalimizi arttırır. Bu beklenti en azından endeksi biraz daha diri tutar ve bu 1370'ten başlayan trendi aşağıya geçmememize bir vesile olur diyelim.
Mustafa Bey, isterseniz her hafta baktığımız uzun vadeli bir endeks grafiği vardı. Onu da ekrana verelim ve endeks üzerinden hangi destek direnç seviyelerini yakın ve kısa vade takip edeceğiz, onlara bakalım.
Ya şu grafiğe bakıyoruz. İşte tam bahsettiğim buradaki bir yükseliş açısı var. Şöyle buna paralel çizerek kopyalayacağım. Buradaki açım yine buna uygun gidiyor. Paralel çiziyorum. Bunu daha önce yayınlarda gösterdik ama bence bunu göstermenin tam zamanı. Burada belli bir iştah ve buradaki yükselen trendde belli bir açıyı en azından endeks yakalayabildi. Her yükselişte bakın aynı açıyla neredeyse yükseliyoruz. Fakat şöyle son 7200'lerden gelen yükselişlerde artık yarıda kalıyor bu. Şuna bir paralel daha çizelim. Ne demek istediğimi daha iyi anlatacağım. Buradan başlayan yükseliş en azından bu açıyla biraz daha yükselmesi gerekirdi ama ne yaptı burada endeks? Burada artık açı biraz daha yatay oldu. Momentum kaybı oldu. İştah kaybı var. Bunu da grafiğe baktığımızda çok rahat bir şekilde gözlemleyebiliyoruz. 1370'ten başlayan şu önemli çizgimizi şöyle bir mavi yapalım. Görsel olarak gözümüze daha dikkatli bir şekilde çarpsın. Hatta şunu da şöyle biraz koyu yapalım ki <clears throat> bu gördüğümüz mavi yükselen trendin üstünde kalmamız önemli ama ya bu bölgelerden uzaklaşmamız lazım. Artık yeni zirve testleri buradan en azından buradaki açıyı tekrar yakalıyor olup bu seviyelerden uzaklaşmamız lazım. Çünkü zaman geçtikçe bu seviyeye yaklaşacağız yükselen bir trend olduğu için. 20 haftalık ortalama da burada birleşmiş vaziyette. Dolayısıyla zamansal olarak da biraz önce söyledim. Neden zamansal olarak da anlamlı bu gri listeden çıkmamız? Çünkü artık bu bölgelerden bizi fiyat hareketinin uzaklaştırması lazım ki risklerden uzaklaşalım. Tekrar bu seviyeyi bizim testimiz ki bir önceki dip seviyesi 10 Haziran haftasında 9958'di.
Yükselen trend şu anda bu hafta itibariyle 9950. Yani ikili dip yaptığı yerde çok da önemli bir seviyeyi test etmiş olacak. 9950 bu bölgelerin altına, 9900'ün altına sarkmamışız, geçmemiş 50 haftalık ortalama 8600'lü seviyeler, daha da önemlisi bu yükselen güzel trendin aşağıya geçilmesine neden olacak. Satışlar burada biraz derinleşebilir. Benim tek baktığım, hani yukarı yönde bir direnç söyleyecek miyiz? Evet, zirve var. Zirvenin üstünde 12.000'li seviyeler var. Ama burada önemli olan bu destek noktalarını iyi bilmek, iyi idrak etmek ve bu seviyelere yaklaştığında en azından hali hazırda uygulayabileceğiniz bir stratejiyi devreye sokmak, şimdiden düşünmekle olacak şeyler. Uzun vadeli grafiğimize baktığımızda bize yeterince riskler hakkında fikir veriyor diyelim.
Mustafa Bey, dilerseniz dinleyicilerimizin sorularıyla ilerleyelim.
<clears throat>
Hisse bazlı sorular geliyor teknik anlamda. Bir değerlendirme yapalım. Ahmet Karakuş Zoren bakabilir mi Mustafa Bey diye sormuş. İsterseniz Zoren'le başlayalım.
Haftalık grafikten başladık. Haftalık grafikten devam edelim. Zoren'de de şöyle baktığımda güzel bir yükselen trend aşağıya geçilmiş durumda. Logaritmik grafikte bakıyorum. Hani en iyi ihtimalle aldığımda buradan çizerim. En iyi ihtimalle de şöyle bir nokta aşağıya geçilmiş olur. Bu hoş bir seviye değil, aşağıya geçmiş olduğu seviye. Şöyle bir ikili dip seviyesi de buradan aldığımda 5-10 seviyelerinin altındaki geri çekilmelere çok dikkat etmek lazım Zoren'de. Tam olarak 20 ve 50 haftalık ortalamanın arasına sıkışmış, yukarıda 5.80, aşağıda 5.26, 5.26'yı 5.10'a kadar çekiyorum. 5.10 ve 5.80 arasındaki fiyat hareketlerinde nötr kalmak gerektiğini düşünüyorum. 5.10'un altındaki geri çekilmelerde şöyle bir riske maruz kalırsınız. Burada 4 seviyelerine doğru geri çekilmenin teknik olarak kapısı açılmış olur. Yani bu bölgede kalmak istemiyorsanız 5.10'un altında stop olup eğer bu hisseyi almak istiyorsanız da 5.80'in üstünde düşünmek daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Alarko sorulmuş. Son zamanlarda merak edilen hisselerden Alarko'ya da bir bakalım.
Alarko. Şimdi haftalıkta baktığımda şöyle biraz daha açalım. Alarko'da çok net bir yükselen trendin aşağıya geçildiğini görüyoruz. Hangi seviyede bu aşağıya geçilmiş? Tam olarak burada gapli boşluk bırakmıştı 116 seviyesinde. Yani bu formasyon bize ölü kedi sıçraması diye bir formasyon var. O formasyonu çok hatırlatıyor. Daha sonra Düşüş devam etmiş. Nereye kadar düşebilir? Alarko. Alarko 87 seviyelerine kadar şu anda geri çekilme potansiyeline sahip. Yani şöyle baktığımda 87 seviyeleri biraz daha anlaşılır oluyor. Dolayısıyla bunu bir de Fibonacci ile doğrulayalım. Yani bakalım Fibonacci düzeltme seviyeleri. Yani uzun vadeli bir hikayeyi bozduğundan, yani kısa vadeli yükseliş değil de hareketler hemen hemen başladığı yerlere doğru alıyorum. Hatta en başına alıyorum hareketleri. Ne demiştim? Aşağıda 87, Fibonacci düzeltme seviyeleri de işte 91 seviyesinde, 87, 91 burada uygun seviyeler olarak gözüküyor. Geri çekilmelerde destek seviyesi açısından. Bence yukarıda 112 yukarıya geçildiği sürece Alarko'daki bu baskı devam eder. RSI'ye gelip şöyle günlük grafiklerde RSI'ye baktığımda RSI aşırı satım bölgelerinde kısa vadeli göstergeler bir tepki olabileceğini gösteriyor. Bu tepki de önemli olan burada gördüğümüz gap bölgesinin kapanıp kapanmayacağı benim için öncü bir sinyal olabilir. O yüzden bu gap'in kapanıp kapanmayacağına dikkat etmem gerekiyor. 106 ve 112 bandı arasında bu gap'in kapanması beklenir. Kapanmıyorsa aşağı yönlü hareketlerde bir kırılım, bir devam formasyonu olarak çalışır. Ve dediğim aşağıdaki destek seviyeleri tekrar görülebilir. Alarko yatırımcılarının dikkat etmesi gereken seviyeler bunlar.
Bir de Alarko Carrier sormuşlar. Ona da bakalım isterseniz Alarko'dan sonra Erol Okçu sormuş. Alkar.
Alkar. Alkar ya az görüyoruz böyle endekste düşen trendleri yukarı geçtikten sonra yükselen diplerin devamını. Şuralar hisse bulmakta zorlanıyoruz. Böyle durumlarda endeksteki geri çekilmenin biraz daha devam etmesi beklenir. Onu da ek parantez olarak söyleyeyim. Alarko Carrier için 1392 seviyesindeki destek bence önemli. Bugün gün düşüğüyle o seviyelere biraz yaklaşmış. Bu seviyelerin altında yeniden bu 20 haftalık ortalama 1323 seviyelerine doğru, 20 günlük ortalama 1323 seviyelerine doğru geri çekilmenin devamı beklenebilir ama şu anda şöyle daha net bir şekilde göstereyim. Şu anda riskli bölgenin dışında Şu anda biraz daha pozitif bölgeye geçmiş durumda. Yani buradaki dip bölgesini RSI'ye da baktığımda pozitif yönde yukarıya geçmiş. 1368'in altına gelmesini istemiyorum. Bu kırmızı bölgenin içinde çünkü karışık işlem aktivitesi devam eder. Bu seviyenin üstünde kalması, bu kırmızı bölgenin üstünde kalması da bence önemli. Kısa vadeli en kuvvetli direnci olarak izleyeceğim seviye 1560 olur. 1560'ın üstünde yeniden zirvelere doğru, eski görmüş olduğu zirveye doğru hareketin devamı beklenebilir. Şimdilik geniş bant aralığım 1375, yukarıda 1570, 1370, 1570 kafalarda rahat kalır. Bu bölge aralığında işlem bandı içinde karışık işlem aktivitesi devam eder.
İZ Enerji.
Bakalım İz Enerji ne yapmış? İsdemir Enerji. <clears throat> Oh.
Yeni halka arzların altında çoğunda bu görüntüyü görüyoruz Mustafa Bey.
Vallahi geçiyor. Şöyle geçiyor gibi yapıp tekrar aşağı, geçiyor, tekrar aşağı, geçiyor, tekrar aşağı. Dolayısıyla hani bunu buradan mı çizerim yoksa buradan almam mı daha hayırlı olur? Sanki buradan almam biraz daha hayırlı olur diye düşünüyorum. <clears throat> Yukarıda gördüğüm önemli direnç seviyesi 24.87, 25. Hemen üstünde 25.67 50 günlük ortalaması var ama benim için 25 seviyesindeki bu alçalan trend daha kuvvetli bir destek noktası. Şöyle alalım. 22.54'teki destek noktası aşağı geçildikten sonra tekrar toparlanmış. Neredeyse halka arz fiyatlarına çok yaklaşmış. Özellikle hissede alım düşünen, taze alım düşünen yatırımcılar için bu bölge hissede alım bölgesi olarak denenebilir. Stop seviyem kesinlikle 21.50 olur. 21.50'nin altında akış devam edebilir. Yani buraya kadar geldi hocam, buradan daha aşağıya inmez diyorsanız size şöyle bir, neyse buradaki yorumumu bitireyim. Aşağıda stop noktam 22.55, yukarıda direnç seviyem 25 seviyesi. Bu bölge aralığından hangi yöne kurtulursa o yönde aktivitede artış görülebilir. Bu grafiğe benzer ne var? Hani o seviyelerde aşağıya geçilmez dediğimiz. Buyurun. Yine <clears throat> Bir alçalan trend aynı şekilde yukarıya geçmiş, yukarıya geçmiş. Burada da bir önceki zirveden alacağım alçalan trendimi. Daha iyi bir çalışır alçalan trend. Bu bölgede de şu bölgede geçilmez diyorduk. Bu bölgede diyorduk ya artık buradan tepki alır geçilmez. Şimdi bu bölgeye kadar düştük ama hisse düşmeye devam ediyor. Yani bu grafiğe bakarsak dibin dibi var arkadaşlar. O yüzden stop seviyelerini mutlaka iyi çalıştırmak lazım ki uzun vadeli yatırımcı olmaktan çıkalım, güçlü yerlerde kalalım.
Merko. Merko Gıda.
Biraz daha kısa vadeye yaklaşacağım Merko'da. Şöyle 11.85'te ikili dip seviyesi var. Bu ikili dip seviyesinin altında geri çekilme devam eder. Aşağıda 10'lu seviyeler ilk desteğim. Onun altında 9.24 diğer destek noktam. Takip edeceğim seviye. Şimdi şöyle bir alçalan trendim vardı. Yukarıya geçti. Görüyorsunuz tekrar geri gelmiş. Dolayısıyla bu trendi buraya çizmem çok güçlü bir yapı bence oluşturmayacak. Kısa vadeli bir endikatör gösterebilir ama daha net. Yani ben aldıktan sonra geri dönme ihtimali biraz daha az olsun diyen yatırımcılar için de ben buradaki yatay bölgenin şöyle buradaki yatay bölgenin yukarıya geçilip geçilmediğine daha fazla bakarım. Yani erken uyarı sistemini burada alabilirsiniz ama eğer şu nokta biraz daha bu noktaya yaklaşmış, buradaki alçalan trendin bu ara bölgesinde bir dirsek teması olsaydı daha kuvvetli bir direnç olurdu. Ama buradaki direnç bölgesini ben bu anlamda çok kuvvetli görmüyorum. O yüzden yatayda 13, 17, 13 bu bölgelerin üstünde daha net bir alım sinyali verir. Aşağıda ise 11.85'in altında stop seviyelerini çalıştırmak gerektiğini ve buradaki satışın devam edebilme riskinin olduğunu da göstermek isterim.
Ender Sinan Tüpraş sormuş Mustafa Bey. Bayağıdır da sorulmuyordu Tüpraş ama uzun zaman satış baskısı altında kalmıştı. Yatırımcılar merak ediyor.
Evet.
Satışlar devam eder mi yoksa buradan yeni zirveler oluşturur mu?
İşte biraz önceki grafikte gördüğüm dirsek burada oluşmuş. Dolayısıyla buradaki alçalan trende dikkat eder ve hali alırım. Şöyle bir açılan üçgen formasyonum var. Megafon da diyebiliriz buna. Bu tarz formasyonlarda trade etmek biraz daha zor. Çünkü destek ve direnç noktaları birbirinden uzaklaşarak gider.
Dolayısıyla yukarıda 169 seviyesi yukarıya geçilmesi burada alım aktivitesini arttırabilir. Ama şunu şöyle sildiğimde tamamını 20 günlük ortalamada burada iyi çalışmış. Yani bu 20 günlük ortalamayı revize edelim. Şöyle 23 günlük ortalama yapalım mesela. Uygulayalım. Biraz daha yani şu bölgeyi yakalamaya çalışıyorum. Bunu 25 günlük ortalama yapalım. Uygulayalım. Biraz daha curvilinear bir grafik oldu. Şöyle 18 yapalım. 18 sanki biraz daha çalışan bir grafik oldu. 18 ortalama grafiğini çalıştırabilirim ama burada şunun üstüne geçmesini istiyorum. Sanki benim için 22 günlük ortalama burada biraz daha uygun gibi duruyor. Yani bu şekilde görsel olarak hangi ortalamanın daha iyi çalıştığını bu şekilde test edebilirsiniz, görebilirsiniz. Destek noktam Tüpraş'ta 160. 160 seviyelerine geri çekilmelerde burada alım fırsatı denenmesi gerektiğini düşünüyorum. 160'ın altında stopları biraz daha kısa tutabilirsiniz. Yukarıda direnç olarak da ben 183 seviyesindeki direnci önemserim. Bu seviyenin yukarıya geçilmesi alım aktivitesi yönünde biraz daha net fikir verebilir.
Migros, bugün gelen sorular farklı sektörlerden aslında güzel oldu böyle. Her sektörden bir hisseye bakmış gibi olduk. Migros'a devam edelim.
Migros canavar ya, çok iyi duruyor. Yani endeksteki en kuvvetli grafiklerden kısa vadede bu yükselen diplerin bu şekilde aşağıya geçilmesini çok tabii istemiyoruz. Yani gönül ister ki biraz daha yukarı gitsin, daha sonra yukarıya uzun bir çubuk bıraksın. Burada tam tersi bir hareket olmuş. Fakat genel hatlarıyla 500 seviyesi üzerinde durabilen Migros'ta orta ve uzun vade hedefini yukarıda 604 olarak belirliyorum. Yani 500'ün üstünde hedefimiz 604. İlk hedefi. 500 seviyelerine geri çekilme burada alım fırsatı olarak değerlendirilmeli. 487 seviyesini, bu seviyesi de stop loss olarak görüyorum. Yani 500 seviyelerine yaklaşıldıkça yapacağınız maliyetler için 487.60 stop seviyeniz olmalı. Ben bu deseni takip ederim Migros'ta. <clears throat>
Hemen o zaman Alfas'ta devam edelim Mustafa Bey. Yine yatırımcıların çok merak ettiği hisselerden bir tanesi oldu Alfas. Enerji sektörü hisseleri zaten hala popüler olmaya devam ediyor ama bu sene istenilen performansı da göstermediler.
Vallahi şimdi Alfas'a geri döneceğim.
Astor, pardon, Kontrolmatik, Alfas. Yani enerji şirketlerinde ciddi bir istek kaybı. Geçen sene popüler demiştim. Bu popülerliği bayağı bir yitirmiş gözüküyorlar. Gördüğünüz gibi bu trend aşağıya geçildikten sonra test edilmiş bu bölgede fakat yukarıya geçememiş. Dolayısıyla 77-60 çok önemli bir seviye benim için Alfas'ta. 77-60'ın üstüne çıkamayan Alfas aşağıda 57 seviyelerine kadar geri çekilme potansiyeline sahip olur. Unutulmamalıdır ki burada kısa vadeli ortalama uzun vadeli ortalamayı da aşağıya geçmiş. 50 günlük ortalaması yukarıda sıralı dirençlerini merak ediyorsak eğer ilk önce 77, şuradan tam söyleyeyim arkadaşlar. 77-60, yukarıda 83-85, asıl fiyat hareketinin pozitif olduğu tarafa geçmesi 83-85'in üstünde olacaktır. Buradaki alçalan trend ve 50 günlük ortalaması üstünde 77-60'ın altında kaldıkça da baskı aşağıda 56 seviyelerine kadar götürebilir. Buraya geldiğinde yapmış olduğu bu tepki hareketlerine, mesela burada bir tepki alışı var. Son 3 günde geçen hafta ayın 20'sinde 3 günlük tepki hareketi var. Tepki hareketleri RSI'nin çok fazla dip seviyelerinde, aşırı satım seviyelerinde olmasından kaynaklanıyor ama bu RSI rahatlatmanın verdiği ekstra alanla tekrar geri çekilmek için kullanmışlar. Yani artık tepki bölgelerine yaklaşıyor ama stopları elden bırakmamak lazım diye düşünüyorum ya da ufak ufak kademeli almak lazım diye düşünüyorum bu enerji şirketlerinde.
Çelebi ile devam edelim. Tanju Duran sormuş Çelebi'yi.
Hava servisleri çok kuvvetli gidiyor. Çelebi, TAV, yani buradaki yükseliş ivmesi endekse ters hareket ediyor. Endeksten negatif ayrıştığını söyleyebiliriz. Daha fazla ivme var, daha fazla iştah var. Ve yükselen trendler burada hala gücünü koruyarak devam ettiğini görüyoruz. Dolayısıyla 250, 2000, şöyle 2340 seviyesi Pardon arkadaşlar, şöyle alacağım. Ufak donmalar yaşıyorum, kusura bakmayın. Şurada oluşturmuş olduğu bir çanak var. Bu çanağın <clears throat> dur, grafiğimizi kaybetmeyelim bari şuradan. Buradaki çanağın daha orta ve daha kısa vadedeki hedefi yukarıda 2750 seviyesi. Yani diyebilirim ki 2350 seviyesinin üzerinde kaldıkça yukarıda 2750 seviyelerine doğru bir yükselişin devamı gelebilir. Her geri çekilme 2340 seviyelerine alım fırsatı olarak değerlendirilir. Fakat bu alım fırsatının stop seviyesi hemen 2300-2310 seviyesindeki yakın bölgelerdir. Stop seviyelerine dikkat etmek gerekiyor. Zira 2340-2350 bu seviyelerin altındaki geri çekilmelerde ilk etapta 2190, onun altında yeniden 1970 seviyeleri test edilebilir. Yani bu desen benim için gayet uygun bir desen olur. Çelebi takibinde <clears throat> güçlü grafiklerden biri. Bence böyle güçlü grafiklerde kalmak lazım. Özellikle endekste bu kadar momentum ve istek kaybının olduğu dönemlerde. <clears throat>
Şişe cam sorulmuş, 2 yıl oldu demişler, hala bir şey yok şişe camda diye. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Kısa vadede bir hareket gelir mi?
Evet. Kaç yıl geçti aradan ayrı gayrı.
<laughs>
Ah ah. Vallahi şişe yatırımcılarına Allah sabır versin. Yani insanın her bu hisseyi gördüğümde insanın içini kurutur diyorum. Hakikaten öyle. Yani adamın içini kurutur. Sabır tahtası. Temel olarak bence iyi incelemek lazım. Destek noktası 46.90. 46.90 seviyesinin altında yeniden aşağıda 45.57, onun altında işte 44.50 ve işte 43.70 bu bölgelere doğru geri çekilmenin devamı gelebilir. Yine burada yatay bir boyalı alan çizelim. <clears throat> Ki bu alanla şöyle görsel olarak da evet, bu bölge aralığında karışık işlem aktivitesi devam eder. Bu bölgenin alt ve üst sınırlarını kısa vade kuvvetli destek ve direnç olarak belirlerim. 46.80'in altındaki geri çekilmelere mutlaka biraz daha kuşkuyla ve dikkatle bakarım. Yukarıda 49.50 seviyelerin yukarıya geçilmesi hissede canlanmayı arttıracaktır. Ama 50 ve 20 günlük ortalamalara baktığımda buradaki 20 günlük kısa vadeli ortalamanın uzun vadeli ortalamayı aşağıya doğru geçtiğini görüyorum. Bu da satış baskısını biraz arttırabilir. RSI'ye geldiğimde RSI aşırı satım bölgelerine biraz yaklaşmış. Fakat bu hisse aşağıda bu bölgeleri test ede ede 43.70'lere inme potansiyeli de var. Yani buraya bakıp da RSI'den ya buradan tepki alır diyemiyorum. O yüzden söylüyorum. Ben bant aralığı ve seviye kontrolüyle şişeyi takip etmeye devam ederim.
Mustafa Bey, bugünkü yayınımızın sonuna geldik ama yayınımızı izlemek isteyenler, endekste ne oluyor bunu öğrenmek isteyenler YouTube üzerinden yayınımızın tekrarını izleyebilirler. Her hafta Mustafa Bey'le birlikte yayın yapmaya devam ediyor olacağız. Bizi takip etmeyi, bizi izlemeyi unutmayın. Herkese tekrardan çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim katıldığınız, bize zaman ayırdığınız için. Tekrar görüşmek üzere. Kolay gelsin, bol kazançlar diliyorum.
Görüşmek üzere.